Hepinize selam aşklar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün klasik kitap öneriyorum. Ee, hadi o zaman başlayalım. Hemen şöyle çevirip size tanıtayım. Klasik kitap öneriyorum. <laughs> Yani e, normalde böyle çok klasik bir fanı değilim. Ama canım sıkıldı ve tanıtmak istedim. İlk başta Dostoyevski'nin Suç ve Ceza kitabı var. Şöyle kapağını size göstereyim daha net bir şekilde. Bunu ben A yüz birden almıştım. Yani A yüz birde kitap reyonu vardı bir aralar. Oradan almıştım. Arkasında hemen size göstereyim. Okuyabilirsiniz. Ama bayağı kalın. Hemen ikinci klasik kitabımıza geçtiğimiz zaman Sefiller var. Victor Hugo'nun bir kitabı. Bu şekilde ben aslında bu, bu kitapları okudum ama şu anda bilmiyorum ama bayağı bir sıkıldım yani. Evet, şimdiki kitabımız daha ince bir kitap yani George Orwell'ın Hayvan Çiftliği kitabı. Bu da bayağı güzel. Alexander Dumas. Ay pardon, bunun arkasını göstermeyi unutmuşum ya. Hemen geçtim. Şöyle arkasını da okuyabilirsiniz. Evet. Şimdi de üç silahşörler var. Alexander Dumas'ın bu kitabı. Hemen arkasını göstereyim. Evet ve şimdi son kitabımıza geçiyoruz. Daha kısa Uğultulu Tepeler. Belki çoğunluğunuz okumuştur, belki de çoğunluğunuz okumamıştır. Uğultulu Tepeler Emily Bronte'nin bir kitabı. Hemen arkasına bakalım. Tabii şu anda tam e, benim bulanık çekiyor olabilirim. Şu şekilde. Evet, benim önerdiğim klasik kitaplar bunlardır. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. İnşallah bu videom da beğenilir. Yani ötekinde tam beğenilmemiş. Ama inşallah bu beğenilir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.